Evet, tekrardan devam edelim. Yine en baştan başlayalım. Arkadaşımız yazmış ki yine sen devam etmek istiyorum demiş. Tamam. Ben de devam edeceğim. Şimdi hadi hemen TikTok hareketlerine başlayalım.
Kayanoz kayanoz da veriyor.
Bir kerelik gelsin buna
Hayır hayır.
Şimdi gidiyoruz.
Sen sadece
Ve konuğumuz var. Adı Ayaz. Ayaz yani. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Sen bu arabayı sürerken
Anne sen bir tane yarış arabası sürüyordun, tamam mı? Hı.
Geçen kendisi diyor memnunuz diyor.
Oyunda. Hı.
Var memnunum diyor. Bazı yerlerinde biraz var şeyler var.
Yani şu, şu anda part ikisidir. Böyle gidiyordum, tamam mı, şu tarafa.
Dedim ben onları hiç kullanmadım falan dedim valla gerçekten
Sonra bir tane şu trafiğe çakıldım var ya.
kullanmadım memnunum dedi onlardan temiz kullandım.
Bir geçtim.
Dedim sen bilmiyor musun niye sararmış falan.
Yarış arabasıyla. Öyle bir şey felaket oldu ki.
Dedim işte böyle şaşırdı dedi valla üzüldüm.
Bak King Lady.
Dedim belki sen temizlikçiye falan dedim şimdi dedim ben hiç silmedim.
Biz TikTok hareketleri yapacağız.
Belki de yıkamada şey olmuşlar ha çamaşır suyu falan olmuşlar.
Yine en baştan başlayacağım.
Sararma var.
Ama Supra'yı yapalım bir daha. Supra çok güzel.
Koridoru aldım.
Ee, şimdi gidelim.
Ben seninki de güzeldir. Benim kayıyor, benimki de güzeldir ama kayıyordu diğerleri.
Bakın bakın bakın.
Senin bu kaymıyor değil mi?
Bununla kaza yapmıştım ben.
Ha.
Bak bak bas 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 bas. Bir daha yapacağım.
Sana?
Öldüm mü?
Benim sandıklara var. Bizim evlerimiz sadece şey ya.
Öldüm ya.
Ama halı halı.
Yoksa hastane bile değil. Niye geldim ki?
Senin bu halın da çok uyuyor bunlara.
Hangi? Hangisinden alalım?
Ha benim beyazlar böyle ama sonra aldıklarım sertleşti.
Supra. Supra mı King mi?
Gel. Ha bu silinir de ama diğerleri silinmiyor.
Bu mu? Elison.
Bir leke düştü mü silinmiyor. Hangisi?
Hemen arkamda nasıl bir?
Altı nasıl?
Supra daha da iyiydi.
Kalın mıydı? Ha, he, ne kadar o?
Bunun içi nasıl?
Kaç? Benim sekiz
Oo, içi şekil. Ay ay ay. Arkadaşlar. Bu arada çok video atı.
Git ya. Sen dört ve iki he?
Ha. İşte benimki sekiz bin
Bu ara çok video atamayabilirim.
Bir
Bu, bu aralar çok video atamayabilirim. Çünkü biliyorsunuz ben artık çok bakamayacağım telefona. Benim işlerim var. Ondan çok video atamayabilirim bu hafta. Hiç atamayabilirim sanırım.
Ha.
Şimdi geçelim. Hangisini? Supra mı? Tam Supra'yı seçiyorum. Hangisi?
Ben bir tane şey yaptım.
Supra. Yıldız. Öyle güzel bir fark, e- fark etmişsiniz ki öyle güzel.
Ben banyo diyorsun ki üçü odasını kendine Şimdi yatak odasının şeyine, girişine çok güzel olmuş.
Ben nasıl bineyim kardeş?
Buraya uyum sağlamış. Basit değil ha, bu basit çeksen
Çık ya. Bu ne biçim bir şey ya. Dur bak. Şunu alacağım. Keskin nişancılık yapacağım.
sade. Şey mi? Banyoya mı?
Oy.
Şey, hani
Aa, hayır. Hayır. Hayır düşür.
<laughs> Kan kaybediyorsun.
Oo, öldüm.
benim şey var ya ne diyorsun?
Ya havada durmuştum, tamam mı? Sonradan düştüm ya.
Ha, bunların ama bazen tüyleri dökülüyor.
Supra. Ver bana Supra'yı. Güzel yere park etmemişlerdi ki.
Öyle halılar yok ki dışarıda. Dışarıda yok canım.
Bak şimdi. Abla korona bitti, sigara bitti şimdi. Yolda telefon bakıyorsun. Bakma. Yolda telefon. Sana doğru düzgün bir yürü. Telefona bakma.
Ama bu halılar daha güzel oldu.
Araba sana çarpar.
Ben çarparım ona bilerek. Uy, Supra çok hızlıymış ama. Vallahi. Supra çok hızlı. Şimdi bak İstanbul kazası.
Ben çok beğendim. Diyorlar sen de ne kadar korkmuşsun. Sen de aldım. Öyle bir şey hoşuma gitti.
Göz gözüküyor öyle. Vallahi her lambayı kırıyorum önüme gelen. Hayır. Geldik.
Supra'dan başlayacağım ya. Supra çok iyi TikTok hareketleri. Bu aralar çok şey var.
Canım.
Supra ile ilgili TikTok hareketleri.
Ne alsan kârdır. Sana pahalı oldu. Valla.
O şeyden de aldım, evde kullanamadım, yerim yoktu. Tüllü var ya.
Ben kaputun açıldı.
Ya kaputum kırıldı diyelim.
İstanbul'a almıştım çok güzel. Yazlığa götür.
Ne bileyim.
Yerim yok, nereye koyacağım? Yazlığa götür.
Nere?
Ne bileyim.
Arabaya gelmedi.
Belki de kırıldı, belki de açıldı.
Tüyleri böyle çok uzun ha böyle.
Yo ben yolda gördüm kırıldı.
Yazlığa bir sene de almıştım o zaman kaç? altmışa yetmiş aldım.
Neyse boş ver.
Tüm yazlığa merdivenin tam bitişine almışım. Böyle tuvalete çıkıyor ya, oraya almışım.
Supra. Uy, Supra güzel yerde geldi bu sefer.
İşte insan böyle bir yere,
Bak.
Subhanallah, insan böyle park eder.
ben evimde ne yer baktıysam yer bulamadım. Yatak odası gibi kaybolmuş.
Bak. Bak şimdi.
Yatak yapmışım.
Hadi dört ayak üstünde durduracağız. Hadi dört ayak üstünde. Keresinde.
Lan, lan.
Makine de attığım adam dedi normal.
Lan öleceksin.
Hadi.
Yaptım
Lan öleceksin arabayla.
Olmadı.
Aynos kalk kalk.
Ne? Ama oynarız. Beraber oynarız.
Kapıyı kırdım böyle.
Ne oynayacaksın?
Oynarız. Arabalarla oynarız. O da arasının odasında. Aras'la beraber oynarız. Var.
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 Şimdi nerede bu ya?
Lan kapıyı kırdım.
Hayır kırmış mı? Yok.
Baksana.
yedi dakika elli sekiz sekiz dakika iki saniye oldu yayınımız.
Abone ihtiyacı var.
Uy, İstanbul kazası. <laughs> İstanbul kazası oldu.
Zaten kardeşim böyle müzik.
Başkasını alalım ya.
Hiçbir şey. Canım hiçbir şey olmuyor.
Oh, kan kaybettim.
Bir de renkli olması çok hoşuma gitti.
Aynı altın.
Ay, bastın ona.
Çok. Ha.
De geliyor.
Şimdi
Buraya bakarak şey yapalım.
aslında şey açık ki.
Aa bak.
Ha. Kalsın sen durma.
Işınlanıyor. Ve spawn yapıyor.
Kız vallahi. Kız ne olacak? Gerçek diyorum ha, yemin ederim gerçek. Kız biraz kalsın.
Kız ne kaybederim ya.
Kız kaybolmaz. Ya ablam ya kaybolmaz.
Canım bak kapatmak istemiyorum.
Bence dokuz dokuz bir bir ayırsaydın. Yardım isteseydik.
Bak bak.
Hani araba kirli.
Bak bak. Bak. Helal lay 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 lay. Öyle güzel park ettim ki.
Her yükseliyor. Vallahi her yerden
Vallahi baksana.
ya da biraz
Helal.
Lan para açık bıraktın, günah değil mi onlar be?
Başkasını hissettiririz be. Şimdi bu anlarda başkalarını hissettiririz.
Ama ben çok sevdiğim, ben çok sevdiğim.
King diyor. King'le mi? Yok ya, Supra daha da güzel.
Gelsin artık araba saçma sapan ya.
Supra. Heh, bak böyle adam gibi park et. O ne? Üçgen şeklinde park ediyorsunuz.
Heh. Böyle adam olun.
Hadi başlıyoruz.
Adam olun.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Böyle
Hazır mısınız? Ama bir like'ınızı alırım.
Canım
Hadi üç, iki, bir.
hafta
Attım gitti. Attım.
Lan ofisin üstünden attın.
Şimdi kabak atalım.
Hiç.
N- nasıl öldü?
Öldün.
Bir bak.
Hay.
Arabadan fırladın öldün.
Başta görmüyorum, sonra baktım gözüm
Vallahi arabadan fırlayarak ölür mü insan ya? Şey, a, ben camları yükselttireceğim ya.
İşte onlar alışık şimdi onlar açılıyor.
Tabii burası.
Sen de açılıyor.
Lan nerede arabalar?
Arabaları bir adam gibi koymadınız.
Allah Allah. Allah aşkına.
He.
He, biz de arabayı arıyorduk.
Ama güzel ha Supra.
Hı.
Güzel değil mi? Bak bak hızlanıyorum. Bak bak modifiyeye. Bak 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 bak. Daha yakınlandı o modifiye.
Bari farı kırsaydın.
Farı kapattım.
Önümüzü görmüyor.
Saat gecenin dördü oldu. Supra.
Niye su ne niye niye arabanı gecenin köle olduysa?
Evim yok ki.
Lan,
Arabam var ama evim yok.
lan git kendi kendi ar ev al be.
At.
Bu villayı al.
Ev alamıyorum ki.
Niye?
Bu eski G T A.
Niye?
Dört ayaküstü. Dört ayaküstü ben sayarım. Sayarım dört ayaküstü. Dört ayaküstü olmadı mı? Oldu mu?
Bayağı Ama böyle tam
Olmadı.
Oldu, hayır oldu.
dolmuş yani bayağı halı alırım.
Lan bir sırsızı sırsızı.
Bir like'ınızı alırım.
Benim arkadaşım bir bardak süt içiyor. Ne su?
Şimdi Amarok'ta.
Süt zaten olur var.
Ama arkadaşlar abone olun lütfen. Abone olun.
Ya battaniye kullanmıyorum.
Bak dediklerinizi yapıyorum.
Sırrım var ya ben değil ki. Tabii aklıma geldi bu çekmesin battaniye.
Bakın yeni güncelleme gelmiş.
Battaniye sermişim yere. Tencereye de koymuşum.
Oyunda arkaya binebiliyorsunuz.
Döndüm gideyim ayağı getireyim hemen bu kendi madde bu çeker. Bir şey böyle sarksa onu çeker. Budur.
Ya sabah binseydin şimdi yattım.
Bazen ne yapıyor kendi bilerek böyle çantası çantayı koyuyor da içine
Hayır. <laughs> Düşecektim neredeyse.
Düş düş.
Karakterin bir ayarı yok ki ama G T A ama yani ayarı olsun daha da iyi.
Ayağı getiriyor. Kaç Bak.
üç, iki, bir, attım.
Kamyonet atlıyor.
Attım. Kamyonet değil Amarok.
Nasıl? Ben buna kamyonet bence.
Bak bak bak. Bak bak.
Ben şaşırdım çekmedi.
Takla ata ata ata.
Tam böyle düz düştü yere.
Ata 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 ata.
O düştüğü zaman battaniye tam parkeye düştü o battaniyenin üstüne döküldü.
Lan nasıl düz duruyor?
Dört ayaküstü.
Bir gram halıya battaniyeleri ağır ya hemen çekti.
Oldu mu? Oldu bence.
Düştü. Üstüne oturmuş ha.
Hiçbir yerine zarar gelmedi ki.
Görmüyor. Fark etmedi. Dedi sen biraz saniyenin içinde çek dedi. Ben
Oldu değil mi?
Olmadı.
ama sen söyle sen tencere nasıl düz düştü öyle.
Oldu oldu.
Hiç mi eğilmez?
Olmadı. Olmadı.
Nasıl olmadı ya? Hayır. Kendim olmaz.
Kendini kan içinde bırak bence.
Şimdi King'de sıra. King. Heh.
Şimdi.
King çok güzel ama.
Bir şey sarksa var ya çekmesi.
Ama sağlam değil işte. Geçen zaten bu öyle bir video atmıştım. Hiçbiri sağlam değil. Hadi attım.
Tövbe ettim. Terlemiş ya. Aynı bu sefer kalkar. Anne. Hadi bir tane.
Efendim.
Hadi bir tane. Gel. Annesini yalnız bırakır mıyız benim oğlum?
Tamam gelin.
Şey var canım gerek yok.
Arkadaşlar bence çok güzel bir TikTok hareketi oldu. Ben sayarım.
Yeter yeter. Annesinin montunu çıkartacağım değil mi? Aynen zıpla zıpla zıpla.
Arkadaşlar sonra devam edecek. Part iki geliyor.
Bir tane şeyden bu ikizlerden.